Ne oluyor buradan? Bu kadar hızlı iniyorlar. Abi çıldırdı yalnız. Arabaları çekiyor artık önüne. Arabalara iş yapıyor ama yakında inşaat bitecek. Oraya bu babalardan dikilecek. Ve o iş öyle kolay olmayacak. Ay Converse'e motora binmek ne kadar garipmiş lan. Çok garip hissettim. Direkt bastığım şeyi hissediyorum. Ya daha önce de Converse'e bindim de onların kalın da topu. Bunun ince klasik Converse bu. Converse reklamı gibi de olmak istemiyorum ama. Öyle yani bir an basamak bastığım yeri hissettim, çok ince geldi. Evet arkadaşlar. İşteki ikinci haftamı bitiriyorum. İyi geldi, hoştu. Arada bir böyle yaparım. Ama tabii ki düzenli bir şekilde sabah ayrı, akşam ayrı, arada eve gel hemen hızlıca işini yap ki havalar çok ısındığı için eve geliyorsam net bir duş daha almak istiyorum. Bir duş al, yemek yanına ayarla falan. Hiçbir şey yapamıyorum. O kadar videolarım birikti ki kurgulayacak. Ayarlayabiliyorum. Of, aynalar beni bitirecek ya. Çok ayrı yerlere bakıyorlar. Şey olarak aynı açıdalar ama yükseklik olarak. Mesela bunun daha inik mi olacaktı da o daha mı yüksek olacaktı? Oralar bende karışık hep. Olandan biraz daha erken çıktım. Bunlar sudur diye umuyorum. Dizimin ipi söküldü demiştim galiba. Bu videolar işte düzenli gelmeyecek gibi büyük ihtimalle. Biraz karıştı ortalık. Neyse. Aradım aldığım yeri. Bize yollarsanız da biz de diktirip yollayacağız dedi. Yani bir hafta zaman kaybı olacak. Tanıdığınız terzi varsa dedi. Siz dedi diktirin dedi. Okey dedim ben de. Şimdi ışıklarda falan denk gelirsek gösteririm. Hemen ışıklara denk gelmeyelim de göstermeyeyim size ya. Vallahi ışıklarla uğraşamayacağım. Bu niye yavaş gidiyordu ki? İyi. Böyle gidince bir esiyor bir esiyor. Bu iyi oluyor ama işte. Bak sinyalsiz iş yapıyorlar. Herkes zincirleme etkiliyorlar. Herkes birbirini şu an var ya kitledi yani. Ay ben ikide kalayım. Ben birde zannettim, üçe attım da.
Aa, buradaki arabalar çekilmiş ilk kez. Memur hanım sizin sayenizde mi? Yani Porsche'la geçti yanımdan, fark etmedim sanmayın. Görüyor musun beni? Ne yapıyor acaba? Kornanın nereden geldiğini sandık. Orada önümüzde bir şerit, şeridimizde araba ters mi gidiyor? Aa, arkasında da köpeği var. <laughs> Köpeğini gördünüz mü? Sivas Kangolu. Dinlediğim şarkı o kadar ani kesiliyor ki şey gibi geliyor bana. Biri arayacakmış beni gibi geliyor. Yani bu şeritte yanlara park edenler dışında kimseye kızamıyorsun. Çünkü herkes bir şekilde yanlara park edenler yüzünden kendi şeridinden çıkmak zorunda kalıyor. Kendi şeridinden çıkana da gerçekten kızamıyorsun yani. Aynı şeyi senin de yapma olasılığın var, benim de var. Bak mesela önüme üstüme üstüme sürüyor. Benim şeridimde hala abi. Harikasın yani. Öyle devam ediyor. İnanabiliyor musunuz ya? Gözlerimin içine baka baka benim şeridimde sürüyor ya. İnanılmaz insanlar var gerçekten. Oo, düğün arabası. Kesmedik mi önünü? <laughs> Kesmedik. Vito yapmışlar. Vito varsa gelinlik falan büyük herhalde. Ç ve B mutluluklar diliyorum. İsim uyduralım. Çiğdem'le Berke mutluluklar. Pembe olan ve önde olan kızdır diye düşündüm. Hmm, isim uyduralım. Çisel ve Burak'a mutluluklar. İsim uyduralım. Çağla ve Berkant'a mutluluklar. <laughs> Hmm. Başka? Hmm, başka Ç ile kim var? Çiğdem dedik değil mi? B ile çok erkek ismi vardı işte. Kız ismi Ç ile zor oldu. Saydıklarımdan biridir diye düşünüyorum ya. Çiğdem, Çisel, Çağla. Ç ile adı olanlar yorumlara yazsın kızlar. Vallahi başka gelmedi.
Hı. Sinyal vermedim, bir an beni korkuttun. Korkutmanın ötesinde de egzozun maşallahmış. Ama arkamda bekleyen herkes şeyi bekliyormuş ya. Arkadaşlar, sahil boyu İzmir'den izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Sahil boyu e, radarına e, yapay zekaya vermişler. O her gün dertleştiğimiz, konuştuğumuz, sorular sorduğumuz yapay zeka var ya. Heh. O işte bizi satıyor, haberiniz olsun. O bizi satmış. Kendisi bizim hızımızı polise söylüyor. Buranın şeyini tahmin edemedim ya. En öndeyim bir de ya. Debriyajı bırakamadım. Amca nereye bakıyorsun acaba ya? Trafik sağdan mı akıyor? Gözünü seveyim ya. Ay Mansur şeyden mi geliyor? Neresi orası? Solu. Babam da bugün aralardan geçti. Bak bak. Ya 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 ya. Biraz daha giderdim de şundan korktum ya. O nasıl gitti ya öyle? Aa, bu arabayı hatırladım, arkamdakini. Demin önüme geçmişti. Mercedes'e ne oldu acaba? Onun sesi çok fena. Bu yanındaki gaza bastı. O da fena. Ee, kırmızıda geçtin abi. Niye geçtin? Hani orada sarıda ben de geçtim de. İnşallah plakanı çekmişimdir. Sizleri Zafer Akçı'ya atacağım bugün. Demin de bir şey oldu. Ne oldu? Oo, bu ne rüzgar? Bir saat erken geldim. Ya inanılmaz insanlar var. Karşına insan çıkabilir. Sen niye o kadar hızlı gidip olayı büyütüyorsun ki? Allah Allah. Abartıyorsunuz bazen ha. Bazen altınızdaki motor var diye, araçlısınız diye en haklı siz olamazsınız. Kusura bakmayın. Bunu ben de bir araçlı olarak söylüyorum. Adam karşıya geçiyor abi. Sen niye basıp gidip sonra da bir de trip yapıyorsun adama? O kadar da uzun boylu değil ya. Maşallah yalnız bu yolda. Oo. En sevdiğim ikinci kordon, boş kordon. Ne demek ya? İnsanlık ölmedi ya. Buraya da maşallah her geçen gün dönmemiz zorlaşsın diye.
Doğru saat al. Dişi kuş yuvaya giriş yaptı.
Ne böyle?
Dişi kuş yuvaya giriş yaptı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ne güzel bir iş yaptın abi. Çekeyim dedim, dayanamadım. Sana rest bir video gelecek yakında, haberin olsun.
Ne?
Ha, rest çekeceğim bir video gelecek yakında, haberin olsun.
Rest. Neyle ilgili?
Görüş. Paylaşacağım.
Hangi videomu izledin de böyle bir şey yaptı?
Birine yapacağım.
Hayır, iz- hangi işte?
İşte rest gelecek sana. Bir videonun hakkında rest gelecek.
Hangisini izledin acaba işte?
Söyleme.
Hiçbir videomu izlemediğin için.
Hayır izlemedim.
Bakacağız. Ay bu ne böyle altıma işemişim gibi ıslak her yer. <laughs> Ay terlemişiz todumuza kadar. Neyse arkadaşlar, ben çalışmaya geldim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hello. Welcome to my channel. Dükkanımızı kapattık. Bugün de. İnanılmaz bir haftayı daha bitirdik bu arada. Şakasız. Bugün cuma. Ay şu adam Giray'a ne kadar benziyor. Giray Altınok'un saçlı hali gibi bir garip yani. Aşırı benzettim yani. Çok ilginç. Neyse yemek yerken çekmeyeyim milleti de. Ay. Ne midye yediler ya. Bir akşam size midye yemeye gidelim arkadaşlar. Mesela yarın akşam çok kalabalık olur değil mi? Pazartesi akşam nasıl fikir? Pazartesi akşamına belki planlayabiliriz. İnciraltı'na bir midye yemeye gidelim. Görkem Bey para yatırıyor yine klasik. Ayaklarım çok ağrımış. Yani Converse'de okeyim her zaman ama böyle uzun saat ayakta duracaksanız değilim. Bak bak bak. Ben kat kat giyinirken o sırada plakasız ve kasksız gezen iki şahsiyet. Aynalarımı kontrol ediyorum. Şu açılarında bir fark var gibi değil mi? Biraz daha mı yukarı gelecek? Kameradan bakayım. Bu daha yazık duruyor değil mi? Böyle mi? Bakalım böyle bir şey görebilecek miyim? Ama hani şöyle eşitlemeye çalışıyorum. Siz de bakın. İyi gibi. Ne diyorsunuz? Okey mi? Şarjım çok az. Şarjım bitene kadar süreceğiz. Okey. Siz ama hemen şimdi durdurup kanala alttan abone olun. Videoyu beğenin. Bir de üşenmezseniz bir yorum mükemmel olacak. Aşko.
Çekilin ulan. Ay. Biz dünyayı çok sevdik. Ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, heveslendik. Aşkım şöyle bir söz alabiliyor muyuz? Pazartesi akşam midye yemeye gitsek falan. Abi nereye çıkıyorsun ya? Bekle. Biz de bu aradan kaçalım. Aynen. Sonra şimdi yaz gelecek, kötü olacak şey. Kötü olmadan midyeler hala yenilebiliyorken. Evet ama yani yine de ceketin içinde duruyor. Takıp takıp çıkartacak halim yok. Bu. Na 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 ablacım. Aman sarhoş. Herkes sarhoş. Bugün cuma akşamı. Dikkat edelim. İnsanların yürüyüşlerine güvenemiyoruz. Korkmayın gençler. Hoppa! Konya patlıyor aşkım. Önümüzde Konya var, patlıyor. Haydi bakalım Konya. Eller havaya. Hadi bakalım. Aklım o yolda kaldı biliyorum ama düz devam et. <laughs> O dönenlere baktı da uzun bir süre. Bak şimdi. İki tane Konyalı'ya denk geldim. Geçen bir, bugün iki. Sinyal vermiyorlar. Şimdi bu demek değil ki bütün Konyalılara bu suçu atacağım. Ama haberiniz olsun. Türk şeyler, Türkler demem yok mu yalnız? Ee, İzmirlilerde de vermeyen çok var zaten yani. Hani sinyali. Ben zaten bizzat şehrimde yaşıyorum sinyalsizliği de. İkidir denk geliyorum hani Konya'ya. O sinyal yok. Balıkçıdır. Aa. Aşkım. Ah Görkem ya. Geldin yürü. Peşindeyim. Tamam. Bir daha böyle yapmayacağım ama haberin olsun. Yeşil yanmıştı arabalara. Motor durmasa. Ah! Bir durmam lazım bir saniye. Kaskımdan içeri bir şey fırladı. Vizörüm niye açık benim?
Düşüp gitmiştir inşallah. Hadi bakalım. Bak şimdi. Şşş, sinyali sağ ama kendisi sol. Ama o çarpıyor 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 çarpıyor. Yani taksinin arkasında kalıp sabretse iki saniye. Yani. Bugün video paylaştım. Bugün aslında siz bundan önce izlediğiniz videoda gördüğünüz uzun videoda YouTube'da kırmızı ışıkta e, geçen bir adamı çekmiştim. Onu kesit alıp Reels olarak paylaştım. Yorum olarak şöyle yazmışlar. Yani ben videoda diyorum ki e, kırmızı ışıkta geçtin abi diyorum. Bir önceki sarıda ikimiz de geçmiştik hatta yani. Hatta onu da söylüyorum. Hani bir önceki sarıda geçtik de diyorum. Hani ben de geçtim hatta falan diye. Hani şeyimi de belirtiyorum. Ama diyorum sen kırmızıda geçtin diyorum. Şimdi inşallah plakan çıkmıştır. Zafer Akçay'a atacağım seni falan diyorum. Yorum şöyle videonun altına. E, ne var abi işte bir içerik çıkartmak için boş boş video çekmeyin, belki acelesi var. Pardon? Yani ne demek acelesi var? Hepimizin acelesi var. Sonra biri de yorum yazmış hani onun altına. İşte destekler bir şekilde, yani beni destekler bir şekilde, hani acelesi var, o ne acelesi falan şeyiyle. Yani ona da demediğini bırakmamış mesela yani çok ilginç ya, hani kırmızı ışıkta geçmeyi belki hastası var falan diyor. Hani kırmızı ışıkta geçmeyi öyle bir savunmuş ki inanılmaz yani. Aa, kırk iki yirmi iki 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 aldım, kabul ettim. He? Söyle bir daha hastası var diye. Aynen. Ha, çocuk da diğer, aa kaskımın şeyini takmamış. Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk da öyle yazmış zaten. Şey diyor. Hani o kırmızı ışıkta geç, yani çarpmıyor mu yani o zaman kimseye diye şey yapmış, hani böyle laf etmiş. Arkadaşlar kaskınızın şeyini takın ya. Benimki klasik bağlama, Görkem'inki Double D. İnşallah benim de yakında Double D olacak. Çok yakında. Pazardan sonra. Double D çok zor ama en sağlamı o. En sağlam, en güvenilir o, hem de yarışçılar onu kullanıyor. Biliyorsun. Neyin, ne, ne anlamda? He. Aa, Shoei'nin Double D, Double D'dir aslında. Vallahi yıkaya yıkaya gidiyor. Allah.
Raylara gireceğim. Yani biraz zaten rayların şeyine girdim de. Arkandayım aşkım, devam et. Geçtim. Çok soldan gittim zaten de. O senin gittiğin yerden devam ettim ben de. Ama şey, yanındaki taksi darlayacak. Önüme geç istiyorsan, benim önüm boş. Öndeki arabayla biraz şey yaptık da dans ettik. Bak bak bak, Zeki'ye bak. Parlak zekaya. Zeka fışkırıyoruz, zeka. Ay başıma bir ağrı girdi. Az mı su içtik, ne yaptık? Uh! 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 Bence birer tane cross alalım. Önüne dikkat et. Korna. Köpek sinyal ver bari. Ay bu ani frenler ne olacak peki ya? Hmm. Arkadakilerin kaskı yok. Ay poşetmiş. Ay ma rüzgar var ha. Ya bu arka e, şeylerinden taksilerde yok sadece galiba, arabalara konulabilen bir özellik sanırım. Kapı kulplarına ışık takılıyor ya, bir de aynalarına ışık takılıyor galiba. Ben hep aynadaki ışıkları görünce, yan aynalardakilerden bahsediyorum. Şey, sinyal yaktı sanıyorum. Arkamda taksi, taksi var, taksinin arkasındayım. Senin arkanda taksi var. Tam arkan. Taksi geçti. Belli olmazdı bakalım. Yok, düz devam ki. Ne? Ha. İyi kendini getiriyorsun ha. Arabada arıyorlar. Oha. Direkt birini arıyorlar. Ya aslında havalı meslek ya var ya, ama işte yapabilene. Tıs. Mesela bu tarafa mı döndü diyorlar ya da araba takip mi ediyor da yön burası mı, nasıl? Ay ev, şey el, el fenerini tutuyor. Ay ben de hani şeyi göremeyeceğim hani. Aşkım önüne geçeyim mi? Ee, adını söyle. Hani sen geç bakalım kontrol edelim deyip demeyeceklerini anlamayacağım. Öyle bir ışık tuttu ki.
Far görmüş tavşanız harbiden ha. Motor aldım. Güzeldi. Ama sürekli pedal çevirmen lazım. Yani e, sen pedal çevirmeyi bıraktığın elektriğini kesiyor. Of yani yine tam ekipman giyinmen lazım yani bence. kırk değil. Kaçtı ya? Yok o kadar bir şey değil ya. on yirmi falan herhalde. Ne bileyim. Yani yokuşta ben işe gidip geliyordum. Yokuşta falan durunca sıkıntı araba. O beni <laughs> Ne diyordum? Ee, şey, ay bu hala burada mı gerizekalı? Beyaz araba. Yolumu kapatıyor, daha ne yapsın puşt? Ana bunu nasıl geçeceğiz? Abi kör olsak ne yapacağız acaba? Yanmışız. Ha ne diyordum onu söyleyeyim mi? Yarım kaldı arkadaşlar düşünürse. Yokuş çıkarken yokuşta durdum mu çok zor. Pedalı tekrar çevirip çünkü şey yapman lazım ya. Elektriği alman lazım ya. Yok öyleleri de var. Ya da kendim bisiklet alıp el kayı el takıyorsun. Bize değil, kendi kendilerine konuşuyorlar. Tamam.